Pizza güzel pizza. Şefim domatesli, kaşarlı, sucuklu istiyorum. Mantar olabilir. Wow, ne araçtı lan? Ne yaptı oğlum o adam lan? Ben bunu yapsam kolum ortadan çıkar. Dominoslar, Mominoslar onlar da böyle mi yapıyor? Tamam güzel.
Ivan?
Ivan. Bak öğrendik. Ivan Tere demekmiş. Ivan. Tere mi lan bu? Bu ne lan, bu kadar mı? Aa, fazla kültürlü işi bu, sarmaz. Malzeme eksik baba. Fazla kültürlü gibi duruyor bu. Bu kadar pizza bu kadar kültürlü olmayacak. Biraz köylülük eklemek lazım. Malzemeyi doldurmak lazım pizzaya. Oo. Allah ustam. Ustam pizzayı göster, pizzayı. Oo. Ivan Mayvın da bunun malzemesi Gayvın, baksana boş buralar Johnny. Bir de pakete gitmez bu. Soğudu mu cıks. Soğudu mu gider. Bu soğutmayacağım bu pizzayı.
This has to work the first time, no going back. two thousand degrees, molten glass, one shot, one cut. Here we go. So we're gonna try to get that all nice and straight on there.
I got the color on now. I know this might look really easy, but I've done this tens of thousands of times.
Ana mantar yaptı lan.
I used to work in a factory. This is my job. My bubble, cap the air in there with my thumb. Glass is so hot the air expands, pushes out the bubble. I'm gonna block
Her yerde ampul görüyorum. Her yerde ampul görüyorum. <laughs>
this up with my wood block, make it nice and even so it blows up nice and symmetrical. And then I'm gonna hang this down, give it a little puff, really nice and soft.
Get the bubble all the way to the bottom. Now I gotta marver this down to a nice
Bir büyücü asası mı yapıyor? Ne yapıyor la? Hey böyle böyle.
taper. Gotta blow real hard. Gotta get all those ridges. Rolling on the color on the ridges. I gotta blow,
Kopacak kopacak. Vallahi koparıp düşürecek ya.
squeeze, turn,
Ben şimdiye düşürmüştüm bunu.
not catch on fire. Now I got my hole in the bottom, because you don't want a wobbly pumpkin.
Ha, babaannemizdeki çürümüş şekerlerin koyulduğu vazoyu mu yaptı? elli yıllık şeker.
Gonna put that in, and then once it slows down, I'll show you the coolness of this pumpkin. So this is our October pumpkin, or October on the vine pumpkin, and you still feel the, all the texture on the ridges.
Ha, kabak deseni bayağı.
We got nice defined ridges from our optic mold.
Ha, bayağı kabak yaptı lan.
All right, pumpkin stem, P O V style, push down, pull up. This is gonna
Tamam şuradan kes ustam. Şuradan.
be green, not red. So it's coming out great. I'm looking at the temperature. I'm looking at the movement of the stem right now. So this is all really hot. I'm trying to adjust my hands right now.
Isırası yiyesin geliyor. Sanki böyle bir çok iyi bir şekermiş gibi.
Pipe is freaking hot. Should have cooled it. And I'm gonna go one, two, three, four, five. I'm pulling, trying to get the right thickness all the way around. Go for the flip down. Whew, beautiful. Seal that all the way around. I gotta bring this around before it gets too cold. Yes, spin towards us so we can see what's happening.
Bu adam üstad üstad ya.
Make sure I don't burn the camera guy. And we'll go for the cut. Everyone hold their breath.
Oraya uhuyla yapıştıracak.
The October
Az siktir. Ne güzel olmuş lan.
on the Vine finished pumpkin you just watched us make. You can see the true color now. We have that sparkly green stem. We have the texture green on the ridges. This is a true orange and green pumpkin. This has to work.
Helal olsun.
どんぐりをたどってもつきません。
Kazan dibi mi yaptı? Ne yaptı lan?
森の小さなレストラン、空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く。
Ana. Oo.
予約は一つもありません。
Kekstra.
森の小さなレストラ
Bunu denemek istiyorum. Ne lan bunun adı? Marshmallow. Bizdeki bir lokum arası şey, bisküvit arası lokum gibi bir şey tadı var herhalde. Bu serttir sert, çok yumuşak değildir bu. Marshmallow'umsu bir şey. Eti Puf'un Eti Puf'un farklı versiyonu gibi değil mi?
ン。
石だらけ のランチ時、
Baksana oğlum. Bunu yedim mi var ya cayır cayır dişine yapışır.
こどんぐりをた
Raymond mı yapıyor ya? Aa, bu da yüz yıllık işletmeci. Ya güzel duruyor ya. Şunu direkt yiyesin geliyor. Hiçbir şey koymasa bunun düz tereyağlı halini yerim ben. Düz makarna mis gibi ya. He, daha pişmesin diye soğuttu. Bu hamleyi bu arada mutfakla alakalı olanlar bilir. Daha makarnanın pişmemesi için hemen soğuttu arkadaşlar. Bu özel bilgiyi de paylaşmış olayım. Kullanırsınız. Her sikimi yiyor bu da. Bak Cyrox amına koydum. Geçen yayına sarhoş geldim piç. Ağzını bozuyor bir de ya. Şerefsiz. Geçen yayın sarhoş geldin, seni biz toparladık lan burada. Utanmaz herif. Seni biz abi <laughs> yaptık oğlum. Sen döndün ilk mermiyi bize sıktın lan. Demedin mi bunlar beni çatır çatır yer diye Gökhan? O ne lan, limon suyu mu döktün dayı, ne yaptın? Bu kadar güzel olan şeyi ne ara bozdunuz hemen ya? Beyin mi ne bu? Hayır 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 ben bunu yemem. Oğlum şortların boyutu mu değişmiş? Ne yapıyor? Ne yapıyor arkadaşlar? Soba borusu mu yapıyor? Ne yapıyor?
이렇게 걸친 다음에
Tatlı mı yapacak? Ne yapacak? Bu yenilebilir bir şey mi? Ya çok yiyesin geliyor da hiç yenilecek bir şey değil bu. Belli. Çamurlu kirli bir şey. Çömlek gibi bir şey mi yapacak? Ne yapacak?
Bu tam yoğurt kovasına koyulmalı. Yoğurt kovasının içine koyacağım bunu. Hamur mu yaptı la? Abi ne oluyor? Ne olur açıklayın. Bir açıklama yazın. Parça satıyor. Ne parçası bu? Koltuk parçası mı? Araba yanlığına koymalık mı? Bisiklet şeyi mi? Kalıp mı yapıyor? Aklımda deli sorular. Bu ne? Shorts'un başlığına baksa. Flütmüş lan. Lan biz buraya bakmadık ki. Flüt diyor ya. Kilden flüt yapıyor ya adam. Ama bunu bana yıkamazsınız. Kimse flüt yazmadı bunu keşfedene kadar. Arkadaşlar siz de buraya bakmadınız. Warband müziğini yapar bu. Kil. Kil suyuyla yapıştıracak oraya. Kil kili tutar. Aynen öyle. Araya şimdi parmak dokunuşu. Çok merak ediyorum ne olacak? Ne olur bir çal. Çalmazsa küfür ederim. Bu şey mi? Düden şelalesinde su doldurup üflediğimiz flütlerden mi? Yere düştüğü gibi tuz buz olur. Yok, bunu şimdi fırınlayacak saydım. Patlamaz bu. Özel yapıyorlar. Bak şimdi bunu fırınlayacak. Özel fırın tekniği. Oo. Çal. Küfür edeceğim. <laughs> Ne güzel oldu lan. Ben almak istedim yani onu. <laughs> Güzelmiş lan.